Suriye'nin kuzeyine yeni kara harekatı beklenirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çarpıcı açıklamalar geldi. Terörle mücadelede kararlılık mesajı veren Erdoğan, terörü Suriye'nin kuzeyinde bitiriyoruz dedi. Kullandığı bir ifade ise çok dikkat çekiciydi.
Şimdi çıkmış birileri diyor ki Kobani'yi şöyle yapamazsınız, böyle yapamazsınız. Kobani bitti ya. Neyi yapamazsınız? İdlib'de, Kobani'de, bütün buralarda gereken tedbirlerimiz neyse bu tedbirlerimizi her an alıyoruz, aldık ve bundan sonra da alacağız.
Kobani bitti dedi, isim vermedi, mesajlarının adresi belliydi.
O terörist dostlarınıza söyleyin, Türkiye onlar için artık öyle bereketli bir yer değil. Buraya girmeye kalktıkları anda burası onlar için boğulacakları bir yerdir. Terörü yerinde, yani bu terör eğer Suriye'nin kuzeyinden kaynaklanıyorsa biz onları içeri sokarak değil, Suriye'nin kuzeyinde bitiriyoruz. Mücadelemiz bu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Genel Kurulu'nda konuştu.
Mermisini üretemeyen bir Türkiye varken bugün artık mermisini bırakın, bütün mühimmatını kendisi üreten bir Türkiye var. İHA'sıyla, SİHA'sıyla, Akıncısıyla, F on altılarıyla bütün savaş uçaklarının mühimmatını kendisi üreten bir Türkiye var. Ne olur bize gönderin diyen bir Türkiye yok. Artık siyasette, ekonomide, diplomatik ve askeri stratejilerinde kendi kararlarını kendi veren, kendi altyapısını kendi oluşturan, kendi hedeflerini kendi belirleyen bir Türkiye var.
Türkiye'ye yönelik birçok oyunu bozduklarını söyleyen Erdoğan, tek amaçları var, Erdoğan'ı indirmek dedi.
Ellerinde dört tane silah. Eğer başarabilirlerse, birisi ekonomi, bir diğeri diplomasi, bir diğeri özellikle yatıyorlar kalkıyorlar mülteci sorunu ve bütün bunlarla beraber acaba biz bu dörtten neyi nereye çekeriz de bu iktidarı, tabii onlar iktidarda demiyorlar, bu Erdoğan'ı indiririz. Erdoğan fani ya. Biz bugün varız, yarın yokuz. Herkes ne yaptığına baksın, ne yapacağına baksın.
Erdoğan konuşmasının önemli bir bölümünü de ekonomiye ayırdı.
Ekonomimizi faiz, kur, enflasyon, şer üçgeninde teslim alma girişimlerinin yol açtığı sıkıntılarında farkındayız. Dün açıklanan Kasım ayı enflasyon verileri iyileşmenin sürdüğünü gösteriyor. İnşallah yılbaşıyla birlikte bu iyileşme hızlanacak. Özellikle önümüzdeki Şubat ayından itibaren daha makul ve kontrolü kolay bir yere gelecektir.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu yarın ilk toplantısını gerçekleştirecek. Erdoğan o kritik toplantı öncesinde işverenlere fedakarlık çağrısında bulundu.
Asgari ücret gibi konularda işvereni ve devletiyle gereken fedakarlıkları yaparak çalışanlarımızın haklarını, hukuklarını, refahlarını ne kadar iyi korursak bu ortak hedeflerimize o derece hızlı ve güvenli oluşabiliriz. Şu anda masada zaten bu konularımız var ve onları da süratle bitireceğiz.